Arkadaşlar selam. Bugün Çullu Pester her, her zamanki gibi ya, ama niye Çullu Pester hesabımızda diyorsam. Her neyse, şu anda iki bin üç yüz yetmiş kupadayız ve kupa kasacağız. Destemiz aynı zaten, değişen bir şey yok. Seviyelerde de değişen bir şey yok. Gelin direkt maçlarımıza geçelim. Niye öyle oldu lan? Bir garip oldu orada. Neyse. İlk maçımızı bulduk. Haydi bakalım. dokuz seviye kulesi var. Hmm. Bakalım kartları kaç seviye? Kulesi dokuz seviye ise kartları da belli bir seviyededir ya. Emin de değilim ama. Bu arada bugün akşam video gelmedi çünkü çekemedim. Şöyle çekemedim, vaktim yoktu. Yani bunu da şu anda saat sekiz buçukta çekiyorum. Lan! Bu videoyu da saat sekiz buçukta çekiyorum. Ee, yani çekip direkt paylaşacağım zaten. Rakip niye oynamıyor ben onu anlamadım. Ben o beş beş iksir attım ben sahaya. Rakip hiçbir şey atmadı. Dondurma attı. Demek ki rakip çok bilmiyor ama seviyeleri yüksek. Şöyle cadıyla o prensi savunabiliriz. Pekka'da atacağım bu arada. Arkasında bir şey... Ah be! Abicim yani... Neyse. on bir seviye prens sıkıntı bu arada. Prens on bir seviye ise... <laughs> Allah yardımcımız olsun, bir şey diyemiyorum. Diğer kartları kaç seviyedir acaba? on seviye barbarları var. Dondurma, barbarlar, prens, kara prens. Allah Allah. Nasıl bir rakibe denk geldik lan böyle? Parayı yatırsak mı artık ya? Böyle rakipler geliyorsa biz de yüksek seviyeyle oynayalım anasını satayım. Biz niye düşük seviyeyle oynuyoruz değil mi? Yavru ejderi de on seviyeymiş. Bizim öldü şey Mega Minyon. Oo, Valkür'üne bak, on iki seviye. Ne yapacağız? Ne yapacağız hocam? Prens gelir mi onun arkasına? Cadıyı bu tarafa attım ama. Oo, o nasıl roket lan? Adam iskeletlere roket attı anasını satayım. Seviyeleri yüksek ama I Q'su düşük. <laughs> Yani seviyeleri yüksek olabilir ama I Q'su düşük rakibin, yapacak bir şey yok. Yani kusura bakma rakip ama şöyle dondurma falan atıyorsan ben derim sana I Q'un düşük diye. Lütfen yanlış anlama. Şöyle bir alev topu atalım. Belki bir barbarlar gelir. Atmadı. Valkür atmayı tercih etti. O kulesini verdi. Yani bu kadar yüksek seviyelerle niye hala buradaymış onu anlamış olduk en azından. Şöyle bir cadı daha atayım. Bir pek atalım. Oklar geliyor zaten, çok belli. Oklar atacağım bu arada. Ya prens yani. Neyse, şu yavru ejder Pekka'ya odaklansın. Biz de şöyle şunu atalım.
Şunu atalım. Şuraya da oklar atalım. Barbarlar atacak mı? Barbarlar atacaktır zaten diyecektim ki attı bile, hiç beklemedi. Ortadan bir prens gelir mi? Ben her türlü her türlü ihtimale karşı Pekka'yı döndüreyim. Pekka elimde dursun da. Şöyle bir cadı atalım. Roket atacaktır bence ama. Tamam, prensi vurdurmadık. Sıkıntı yok. Cadı ölse de olur artık. Prens vurmadıktan sonra hiç sıkıntı yok. Şöyle bir mega minyon. Biniciyi de atacağım bu arada. Mega minyon atamadı dondurmayı. Güzel. Barbarlar atacaktır yine. Ben bir alev topu attım erkenden. Valkür atmayı tercih etti. Niye ben de bilmiyorum. Adamın destesi bizimkinden hızlı dönüyor bu arada. O yüzden şöyle bir bombacıyı feda edelim. Hmm. Okları kötü attı bu arada. Ben okları daha erken bekliyordum. Bombacıyı da biz kötü attık. Bombacıyı o şekilde atmama gerek yoktu sanki. Roketi kötü attı yine. Ama tutturdu. Helal olsun. Vallahi tutturdu. Biraz fazla agresif oynuyorum sanki. Mesela o bizim Mega Minyon'un o tarafta kesmeye çalışması yavru ejderi falan. Ee, çok agresif. Şöyle bir alev topu atalım. Hem yavru ejderi hem barbarlara. Güzel. Bir Pekka atacağım. Hmm. Bir Mega Minyon atmamız lazım. Ama kötü attım. Elim kaydı o tarafa doğru. Neyse dert değil. Kötü attı bu arada o barbarları. Evrimli Valkür'e dönmüş abi. Adam hasarda önde. Ortadan bir binici atmam lazım. Pekka hadi öldür şunu ya. Hah. Ortadan bir binici atıp hasarda öne geçmem lazım. Çünkü roketi var rakibin. Tamam, kazandık ya. Kazandık kazandık. Bu yavru ejderi de vurdurmayalım. Güzel. Bu arada bunu değiştir. Sanki şu geri sayımın renkleri daha mı canlı duruyor? Bilmiyorum. Rakibin seviyeleri yüksekti bu arada. Niye öyle seviyeli rakip attı bize bilmiyorum. Harbi yüksekti yani. Bu hesaba göre. Yani. Yani hocam. Şuradan Pekka çıkmaz mı? Burada bir destansı sandığımız var. Cadı çıktı. Korumalar çıktı. Prens açıldı. Pekka. Çıktı ama az çıktı. <laughs> beş tane çıktı. iki tane de burada var. Hop, dokuz oldu. dokuz seviye yapamadık. Neyse olsun. Olsun olsun. Abi benim niye elim buraya kayıp duruyor ya? Şuradan şunları da yükseltelim. Şunu da yükseltelim. Şu şekilde. Tamam, gayet güzel. Gelin maçlarımıza geçelim. Birkaç maç daha atalım, sonrasında videoyu sonlandıralım. İki maç daha atalım, sonra sonlandıralım. Yine yüksek seviyede rakip attı büyük bir ihtimalle.
Şeyi vardı. Pekka ustalığı falan vardı. Büyük bir ihtimalle Pekka oynuyor bu adam. Ve yüksek seviyeli ise bizim için sıkıntı. Bizimki sekiz seviye. Şöyle bir binici attım. Bakalım ne atacak. Hani kartlarını çıkarsın elinden, bir onu görelim. Biniciye Kara Prens attı. Aslında benim de böyle şey kartım zayıf. Ee, Pekka'nın iksiri çok yüksek. Pekka dışında da böyle yerden savunma... Ya abicim motorlu siktir git ya. Pekka dışında da böyle yerden savunma yapabileceğim bir kartım yok elimde. Destemiz o açıdan zayıf ama zaten desteği değiştireceğim yani. Büyük bir ihtimalle yarın değiştiririm. Yarın Pester Royale alacağız. Ee, yeni sezon gelecek. Yeni sezonun Pester Royale'ini alırız. Büyük bir ihtimalle destemiz değişir zaten. Daha fazla bu desteğiyle oynamayız yani. Şimdilik idareten oynuyoruz yani. Çok da şey değil. Çok da sıkıntı değil yani. Binici atabilirim bence. Bakalım bu sefer ne atacak. Görüyorum. <laughs> Şey hani ne kart atacak onu şey yapmaya çalışıyorum. Hani destesini çıkarmaya çalışıyorum. Destesini öğrenmeye çalışıyorum şu anda. O yüzden hani böyle daha Pekka'yı elimden çıkarmadım mesela. Şöyle bir mega minyon atalım. Olmadı bir cadı atarız. Pekka dönmedi topa. Ben dönecek diye şey yapmıştım ama dönmedi. Neyse en azından cadı atmıştık Allah'tan yani. En azından kulemize vurmadı. O Goblin kulübesi de kötüydü. Köprüden Goblin kulübesi <laughs> attı rakip yani. Neyse. <clears throat> Zaten düşük kupadayız. Normal yani böyle şeyler. Pekka'mızı hala elimizden çıkarmadık. Hmm. Bir binici atayım mı? O yavru ejderi şey yapalım. Çünkü on bir seviye o kuleyi bile alır belki de yani. Çok da şey yapmasını istemiyorum aslında. Çok da kuleye vurmasını istemiyorum. Şöyle bir top atacağım. Tamam mı? Pekka'yı da atalım. Pekka'yı da atalım. Hmm, alev topu attı ama kötü attı alev topunu. Alev topunu çıkarttığı için attım cadımı. Ama Kara Prens sıkıntı. Şöyle bir de mega minyon atalım. Tamam. Şuna bir oklar attım. O vurmasın kulemize boş yere. Alev topunu kötü atıyor. Yani seviyeler yüksek ama rakipler kötü oynuyor. Yavru ejderi bırakabiliriz de. Neyse hadi bir tane vursun ya. Oha, bunu beklemiyordum. Flamasında vardı ama beklemiyordum. Şunu atayım da yok, geç attık. Neyse alev topu almayacaktır zaten orayı. Kazandık her türlü maçı, güzel. Güzel güzel güzel. İkidir yüksek seviyede rakip atıyor ya. Bana böyle rakip atmıyordu. Niye şimdi böyle rakip atmaya başladı?
Well, yani böyle rakip atmıyordu. Daha yeni yeni böyle rakip atmaya başladı. Buradan bir evrim parçamız daha aldık. İki tane oldu, gayet güzel. Ee, iki tane evrim parçamız var şu an elimizde. Gelecek sezonla birlikte üç olacak. En azından bir iki yüz kırk liradan <laughs> kurtulmuş olacağız. Bodur Reis. Hmm, Türk geldi. Bol şans diyelim. Bu maçta son maçımız olsun. Rakibimizin sekiz seviye kulesi var. Bizimle aynı. Çok yüksek seviyeli kartları yoktur büyük bir ihtimalle. İyi oyundu diyor. Tanıyor mu lan mı yoksa beni bu? Niye iyi oyundu dedi? Acaba harbiden biliyor mu? Şöyle bir cadı atayım. Bir de top atalım. Binici de bu tarafa gelsin. Tamam. İskelet çıkaracağız. Heh, tamam. Öldü zaten. Sıkıntı yok. Adam iyi oyundu dedi. Acaba harbiden tanıyor mu ya? O kadar tanındık mı ya? Hı? Belli olmaz. <laughs> Olabilir yani. Tanıyor olabilir. Videolarım o kadar izlenmiyor ama short videoları ya da TikTok'ta TikTok'a attığım videolar falan baya baya izleniyor. Mini Pekka'ya bir şey atmama gerek kalmayacak zaten. Omega Minyon işini halletti orada. Ya ben öldüreceğini düşünmüyordum. Minik bir canla kalır dedim ama yandan iki tane arkadaş bizi izliyor. Emoji atıyorlar. Şöyle bir cadı atalım. Prens sanki bir tık kuleye gidecek gibi de. Yo tamam, güzel. Güzel güzel güzel, sıkıntı yok. Vuracak yine kuleye de. En azından hızlı şarjlanıp vurmadı. Az vurdu yani. Dert değil o yüzden. Şöyle şunu atalım. Bunu da rakibe atmış gibi <laughs> olduk ama ben aslında yan, yanındaki arkadaşlara bir şey atamıyorum. Kalp yok arkadaşlar şu an. Yani kalpli emojim yok maalesef. O yüzden en fazla <laughs> en fazla onu atabiliyorum yani. Seviliyorsunuz. Seviyorum sizi. Aa, onu ben, o ben, bana da çıktı bu. Şeyden çıktı bu arada. Şanslı kutudan çıktı. Ee, bir baktım üç yıldız oldu. Sonrasında da o emojiyi verdi. Şöyle bir top atalım. Bir de Mega Minyon atayım. İskelet ordusu varmış. Öğrenmiş olduk. Dert değil. Öğrenmiş olduk. Hiçbir şey atmayacağım. Zaten savunurlar topla birlikte. Güzel. Sıkıntı yok. Şöyle bir binici atalım bakalım. Mini Pekka'sı var biliyorum ama her türlü... Aa, ama büyücü yanlış işte. O büyücüyü sen niye öyle attın ki? E, şimdi ben ne atacağım? Şunu atalım da. Şunu da şu şekilde atsam. Pekka'yı <laughs> döndürdük ama Prens'i döndüremedik arkadaşlar. Hasar yedik oradan. Yani çift taraflı geldi. Kötü oldu. Ona bir iskelet ordusu at. Yo, atmadı. Şöyle ben yine de bir oklar atayım. Oh tamam, güzel, tam oturdu. Güzel oldu. Şöyle bir top atacağım bu arada. Diğer taraftan binici atsa da savunuruz her türlü. Hiç sıkıntı değil.
Tamam. Bir alev topuna hatta oklara orayı bitiririz. Hiç sıkıntı yok. O maç bitti zaten. Tamam ya. Tamam tamam. Gayet güzel. Son olarak şunu da atalım. Maçı bitirelim. Güzel. Bu maçımızda kazanmış olduk. İyi oyundu diyelim. Karşımızdaki rakip Türkmüş. O yüzden şey yapmaya gerek yok. Emoji atmayalım, toksiklik yapmayalım. Zaten sevmiyorum biliyorsunuz. Buradan bir ödül. Aa, on tane daha Ender Joker kart. Bu arada ben yavaştan mezarlığa şey yapmaya başladım. Mezarlık destesi. Şu anda sadece üç tane <laughs> kart var mezarlık destesinin. Yavaştan bunlara Joker kartları vermeye başladım. Yani şu anda iki, ankette iki yüze yakın oy kullanılmış ve hatta gelin bir maç daha girelim. iki yüze yakın oy kullanılmış ve yüzde yetmişlik bir oranla mezarlık, hatta yetmiş iki idi herhalde. Aynen. yetmiş ikilik bir oranla mezarlık destesi önde. O yüzden büyük bir ihtimalle mezarlık çıkacak. Ee, mezarlık oynayacağız yani. Çok büyük bir ihtimalle. Yani buradan dönmez, ancak böyle bir iki yüz kişi daha oy kullanacak da şey yapacak. Tam tersine çevirecek. O iki yüz kişinin de hepsi farklı farklı şeye oy verecek. Zor yani, artık oradan dönmez bence. Büyük bir ihtimalle mezarlık olacak. İskelet ordusu varmış. Aslında yani tahmin edilebilir de ben yine de ne olur ne olmaz diye şey yapmıyorum. Hani böyle çok da maçı satalım istemiyorum. O yüzden böyle tahmin yapmıyorum şu anlık. Çünkü her türlü, her türlü şey olabilir destelerinde. Mesela ben şunu göstereyim bir pek. Oo, Valkyrie atması güzel oldu. Pekka'yı aslında böyle atmamak lazım. Ama hani rakiplerimiz yeni başlayan rakipler olduğu için ben çok da şey yapmıyorum. Atıyorum yani. Çok da dert etmiyorum. Ki tam ben attığım sırada da rakip köprüden tuttu. Valkür attı. Üstüne bir de alev top attı. Yani. İskelet ordusu atacak mı acaba? Yok, adam tam tersi iskelet ordusu atmak yerine daha fazla büyü atıyor. Daha fazla iksir harcıyor. O iskelet ordusu da hiçbir işe yaramaz. Zaten kuleni verdin. O binici de bayağı bir vurur bu arada. Çünkü iksiri yok şu anda. Aldık mı hatta? üç taç attık mı? Hadi bitsin ya. Daha fazla şey yapmayalım. Tamam, güzel güzel. Güzel. Sıkıntı yok. Biter herhalde. Tamam, bitti. Güzel. Hatalı oynadı rakip. Zaten çok da şey yapmamak lazım. Dediğim gibi düşük kupalardayız. O yüzden ee, çok da sorgulamamak <laughs> lazım. Nasıl oynadı? Şöyle hata yaptı, böyle hata yaptı diye. Güzel. Bu maçımızda kazanmış olduk. iki bin dört yüz doksan üç kupaya kadar ilerledik. Ya hadi şuradan, yani oyun üç yıldız tamamen kandırıyorsun ha. Tamamen işin yalan dolan var ya.
Yemin ediyorum kandırıyorlar bizi arkadaşlar ya. üç yıldız veriyor. Güya beş yıldız olma şansı daha yüksek. İki şey tık var. Kaç tane tık hakkın var? Arama şimdi dur. Kaç tane tık hakkın var? Güya daha şey nedir onun adı? Daha kolay beş yıldız olur. Ama işte yapacak da bir şey yok. <laughs> Ne yapalım? Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz bir like atarsanız, bir abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Desteklerseniz sevinirim. Desteklemezseniz canınız sağ olsun. Daha sonra görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet.